Çok değerli Münih'in Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Elbet biz gazetecilerin de kendine göre bir siyasi görüşü, bir hayat felsefesi vardır. Ancak bizler basın yayın meslek ilkeleri gereği bunu topluma yansıtmamaya çalışır, halkın haber alma özgürlüğünü öne çıkartırız. Bugün sizlere Güney Bavyera Türk Gazeteciler Cemiyeti'nde aynı çatı altında çalıştığım, 10 parmağında 100 marifet olan bir meslektaşımdan ve onun başına gelen üzücü bir olaydan bahsetmek istiyorum. Aykan İnan, Münih Göçmenler Meclisi üyesi, Münih Türk Dernekler Birliği Sözcüsü, Güney Bavyera Türk Gazeteciler Cemiyeti Eş Sözcüsü, Bavyera Uyum Meclis Üyesi, Münih Dinler Konseyi Müslümanlar Sözcüsü, Islamforum Bayern Müslüman Eş Başkanı, Muslimrat München Genişletilmiş Yönetim Kurulu Üyesi ve bu ünvanların hepsini bir yere koyacak olursak Aykan İnan, Münih'te bugüne kadar tanıdığım en demokrat aydınlardan bir tanesi. Konumuza gelecek olursak, bundan 8 yıl önce Olympia Einkaufszentrum'da yaşanan terör saldırısının duyurusunu yaptığımda bana desteklerimden ötürü ilk teşekkür eden kişi. Bugüne kadar terör mağdurlarının ve ailelerinin yanında olmaya çalışan sevgili meslektaşımın başına gelen olayı gelin kendi ağzından birlikte dinleyelim.
Kültür sanat etkinliği oldu München Erinden Derneği tarafından ve maalesef benim bu şekilde bu konulara çok duyarlı olduğum bilindiği halde beni ırkçı ve aşırı sağcı olduğum laftasıyla burada içeri almadılar. Çünkü burada belli gruplar vatanını seven, milletini seven, bayrağını, dinini seven ve savunan kişileri damgalıyorlar ve bu tür konulara ne yazık ki bizler aslında aşırı sağcıların, ırkçıların hedefi olduğu halde bizleri aşırı sağcı ve ırkçı Türk gibi gösteriyorlar.